Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İsme kazıma videomuzun üçüncüsü ve sonuncusunu yapıyoruz arkadaşlar. İsmine kazıdığımız büyük ikramiyenin ikramiye çıktığı takdirde 500 bin TL'sini paylaşacağımız videomuza başlayalım. Gata 5. Milyonerler Kulübü kazıyalım arkadaşımıza. Evet. 21, 25, 18, 5 ve 33. 49, 38, 46, 34, evet. 33'ümüz var. 47, 22, evet. Bir rakam yine yandan kayıyor. 31, 42, 37, 19, 30, 9, 48, 39 ve 45. Evet. Buradan bir şey bulamadık arkadaşlar. İbrahim Baş. Evet. Arkadaşımıza da altın gol kazıyalım. Evet. 3 attık. 5 yedik. Evet. Burada 5 yedik. Evet. 4 atmışız. 2 attık. <laughs> 6 yedik. Evet. 3 attık. 4 yedik. 5 attık. 7 yedik. 4 attık. 6 yedik. 2 attık. 8 yedik. Maşallah. 2 gol atmışız ama 8 yemişiz. Evet. Buradan da bir şey çıkmadı. Evet. Birsen Ertürk. Milyonerler Kulübü kazıyalım. 19, 28, 4, 11 ve 44 arkadaşlar. Evet. 10. Evet, hemen başta bir rakam yandan gitti. 5, 48, 14, 1, 33, 15, 7, 3, 31, evet. 47, 8, 24, 30 ve son rakam 25. Evet. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çıkmayan kuponlardan almışız dedim ya başta. Evet. Sıradaki arkadaşımız Ninik. Evet. Ona da Milyonerler Kulübü kazıyalım. 9, 47, 20, 22 ve 35. Evet. Bulmamız gereken rakamlar yukarıda. 2, 32, 39, 31, 6, 24, 19, 36, 41, 18, 34, 35'imiz var. 29, 49, 7 ve son rakam 3. Diyorum ya, çıkmayan kartları almışız. Evet, sıradaki arkadaşımız, evet, bu arkadaşımız yabancı. Galiba tahminime göre Rus veya Ukraynalı, yorum yapmış bana. Onun ismini telaffuz edemiyorum. Ona da Elmas Yedili kazıyalım. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Evet. Boş, boş. Evet. Bu da boş. Evet, bu da boş. Evet. Bu da boş. Evet. <laughs> Galiba bütün kartlarımız boş geçecek. Evet, bonuslarımızda pasta, cüzdan ve hazine. Bu da boş arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Cuma Hak Verdiyev. Evet, bu arkadaşımız da muhtemelen o da yabancı. Ona da Milyonerler Kulübü kazıyalım.
42, 6, 38, 30 ve 41. Evet. 12. Pek kendisinden haz etmiyoruz 12'den. 21, 32, 47, 4, 27, 23, 10, 22. Evet, son sıramız. 35, 43, evet, 42'miz var. 37, 18 ve 16. Evet, tam bu kuponları 3 bayiden aldık. Yani 3 bayide bize çıkmayan kuponları mı verdi? Evet. Cüneyt Özyıldırım. Ona da <clears throat> Milyonerler Kulübü kazıyalım. 8, 48, 31, 37 ve 5. Evet. 31 çok çıktı. 2-3 kupon da çıktı. Evet. Dedik 32 geldi hemen yana. 42, 36, 24, 39, 2, 29, 22, 47, evet 48'imiz var. 1, evet, 19, 9, 46, 7, evet 8'imiz var ve 10. Hakikaten çıkmayan kuponları almışız. Evet. Köktürk. Evet, o arkadaşımıza da milyonerler kazıyalım. İnat ettik ya. Milyonerlerden çıkartacağız. 26, 28, 34, 10 ve 31. Evet. 31 bayağı çıkmıştı.
2 3 43 37 13 19 35 34'ümüz var. Evet, 28. Evet, bir tane en sonunda yakaladık. Bakalım ne kadar. 50 lira. 27 22 29. Evet, 28 bir tane daha var. Bu da 100 lira. Evet. Şaşırttı bu kupon bizi. 45 9. Evet, 10'umuz var ve 1. Evet, buradan 150 TL çıktı arkadaşlar. <clears throat> Teşekkür ediyoruz Köktürk. Bu arkadaşımız DGG. Evet. Ona da şans diyorum. Evet. Şansı açık olsun. <laughs> Elmas yedili kazıyalım. Evet. Boş arkadaşlar. Evet, bu 3 tane yedili bulduk. Evet, kazımışız zaten 50 lira. Pardon, 200 lira. Evet. Enteresan. Evet. DGG. Evet. Arkadaşımıza kazıyoruz. Evet. Boş. Evet. 200 lira çıktı. Burada. Evet. Elim kameraya değiyor. Başka çıkmaz arkadaşlar. Yıldız. Evet. Şunu okuyamadım. Yıldız ev araba. Evet. Buradan 200 lira çıktı arkadaşlar. Gözde Koçak. Evet. Gözde Koçak arkadaşımıza da altın gol kazıyalım.
6 attık, 7 yedik. Evet. 2 attık, 4 yedik. Evet, 1 yiyecek hali yok ya. 5 attık, 6 yedik. 2 attık, 8 yedik. Evet, burada 7. Evet. Ne atarsak atalım bir üstünü yiyoruz. 9 attık. Evet, burada gol attık. 7. Evet, burada gol attık. Evet. Bir golümüz 9'a 7. Evet. Bakalım. 50 TL çarpanı 1. Evet, buradan da 50 TL çıktı. Teşekkür ediyoruz. Emel Kökçen. Evet, o arkadaşımıza da milyonerler kazıyalım. 34, 1, 32, 17 ve 24. Evet. Şuradan başlayalım. 40, 16, 10, 26, 3, 47, 29, 2, evet. Birimiz var. 48, 31, evet. 43, 37, 23, evet 24 var. 30. Son rakamımız 19. Evet. Buradan da çıkmadı arkadaşımız. Evet. Milyonerler Kulübü'nden de. <clears throat> Erhan Uysal. Evet. Erhan arkadaşımıza da altın gol kazıyalım. Evet. Son 2 kaldı. Evet. 3 attık, 7 yedik. Evet. 4 attık, 8 yedik. 5 attık, 6 yedik. 6 attık, 7 yedik. Evet. Ne atarsak atalım bir üstünü kesin atıyoruz. Evet. Bazen böyle eskaza 9 falan atarsak. Evet. 2 attık, 8. Bari 3 olsaydı. 4 attık, 6 yedik. 2 attık, 5 yedik. Evet. Buradan komple gol yedik arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet. Yedik. Evet, gol değil. Son arkadaşımız Vatansever 25. Ne kazıyalım? Evet. Ona da Milyonerler Kulübü kazıyalım. Evet. Bakalım. 3, 30, 27, 36 ve 32. Evet.
43, 31. Evet. Yukarıda çıkınca aşağıda çıkmıyor. Aşağıda çıkınca yukarıda çıkmıyor 31. Evet. Sonunda da böyle oldu. 9, 26. Evet. 27'miz var. 44, 34, 39, 23. Evet, 30'lar çok burada. 3 tane 30'umuz var. 10, 25, 14, 20, 4. Evet, 4. Yok. 5 ve son rakam 33. Evet, 32'miz var. Bunda da yok arkadaşlar. Ben kendim için hiç kart kazımadım. Bir kazımak istiyorum. Bir tane mega altın şansıma kazımak istiyorum arkadaşlar. Evet. 5, 18 mi? Evet, 18, 9, 30, 4 ve 10 arkadaşlar. Evet. Kazıyalım. 14. 14'ümüz yok. 17'miz yok. 25, 15, 22. Evet. 23. Bunda da çıkmıyormuş. 13, 27, 29. Evet, 30'umuz var. 20, 2, 7, 16, 26, 21. Evet. Son sıramız 3. Evet, 4'ümüz var. 4, 5 var. Ortası çıktı. 28, 27 ve 1. Son rakam 8. Evet. 8. 9'umuz var. Yani ne yapalım? Evet. Bonuslarımız atnalı, kolye, taç ve elmas. Evet. Ben kendime kazıdığımdan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, videolarımı beğenen, kanalıma abone olan herkese. Daha önceki videolarımızda yorum yapan arkadaşların hepsine kazıdım. Unuttuğum varsa hatırlatabilirler bana. Onun haricinde yine yorum yapıp da atlarına kart kazımamı isteyen arkadaşlar var. Onları da kırmayacağım. Yarın onlara da kazıyacağım. Yarın onların videosu da gelecek. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Çıkıyor veya çıkmıyor. Ben dediğim gibi bunların içinde ne var ne yok bilmiyorum. Çekiyorum, videoya koyuyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Herkese çok teşekkür ediyorum.